Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel iki renkli modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Bütün örgülerde kullanabileceğiniz oldukça şık, yapımı da oldukça zevkli bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Daha kalın bir iple battaniye yapımında da kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, hırkalarda, kazaklarda kullanabileceğiniz oldukça şık bir model. Modelim beş ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar beş ve beşin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra örgünüze başlayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. beş ve beşin katları demiştim. yirmi ilmek atacağım. iki de kenar ilmeğim olacak şekilde yirmi iki ilmek atarak örgüme başlayacağım. Bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. yirmi iki tane ilmeğimi attıktan sonra buraya bir düğüm atıyorum. Döndüm. İlmeklerimi attıktan sonra burası örgümün arka yüzü. Bir sıra düz öreceğim buradan. Önden de aynı şekilde bir sıra düz örüp daha sonra modelimi arka yüze geldiğimde uygulayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra arka yüze geldiğinizde modelinize uygulayabilirsiniz. Bu şekilde bir diş haroşa olana kadar bir sıra arkadan bir sıra önden düz olarak öreceğim.
Kenar ilmeğim, dönüyorum. Burayı da düz olarak öreceğim sıra sonuna kadar hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzüne geldim ve modelimin kurulumuna başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenardaki ilmeğimi ördükten sonra bir düz örüyorum, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Bu şekilde birinci modelimi yapmış oldum. Devam ediyorum. Aynı şekilde ikinci modelimi de bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Aynı şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, tekrar bir düz. Bu şekilde üçüncü modelimi de kurdum. Dördüncü modelimi de bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz olarak kuruyoruz. Kenar ilmeği. Dönüyorum. Ön yüzdeyim. Ön yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Burası modelimin ikinci sırası. İkinci sırasında gördüğüm gibi örüyorum. Birinci sırasında modelimi kuruyorum. İkinci, üçüncü ve dördüncü sırasında gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde örüyorum. İkinci sırasını bu şekilde yaptım. Dönüyorum. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırayı da aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Örgümün dördüncü sırasındayım. Burayı da gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Örgümün beşinci sırasındayım ve arka sırasındayım. Burada da diğer rengimi bağladım. Diğer rengimle bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Düzleri de ters, tersleri de ters. Gördüğünüz gibi düzü de ters olarak örüyorum. Bu şekilde hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Dönüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzüne geldiğimde kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra ne yapıyorum? Şuradaki iki tane düzümün ortasındaki tersimin altındaki ilmekleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra şişime takıyorum ve yanındaki düz ilmeğimle ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi ters olarak örüyorum. Düzüme geldiğimde aynı yere batıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Şişime takıyorum ve önündeki düz ilmeğimle ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu aradaki terslerimi örüyorum. Buraya düzüme geldiğimde ne yapıyorum? İki tane düzümün ortasındakinden sayarak bir, iki, üç, dört, dördüncüye batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıp önündeki düz ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Ortadaki tersi ters olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeğime geldiğimde aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Şişime takıp önündeki düz ilmeğimle beraber ikisini birlikte düz olarak örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? İki tane düz ilmeğimin ortasındakini sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıyorum. Önündeki düzle birlikte düz olarak örüyorum. Ortadaki tersi örüyorum. Buraya geldiğimde buradaki düzümü de aynı şekilde bir önceki battığım yere batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde uzatıyorum ve önündeki düz ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Bu aradaki iki tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıp bir ilmek takıyorum. Düz olarak örüyorum. Buradaki tersimi örüyorum. Tekrar aynı şekilde batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Şişime takıyorum. Önündeki düz ilmeğimle birlikte ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Buradaki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Dönüyorum. Arka sırada da gördüğüm gibi örüyorum. Düz, ters, düz, ters, iki tane düz, bir düz, bir ters. Yani düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde bu sırada örüyorum bu şekilde.
Düz, ters ve düz. Tekrar kenar ilmeği. Dönüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Arka sırada modelimi kurmaya başlıyordum. Daha yeni ki yaptığım arka sıradaki bir sıra ikinci modelim için birinci sıram oluyor. Yani buradaki ilmeklerimi çıkarttıktan sonra modelim bitiyor. İkinci modelim için devam ediyorum. Aynı renkle, yani devam ediyorum buradaki rengimle. Arkada gördüğüm gibi ördüm. Yani bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde modelimi tekrar kurmuş oldum. Burası modelimin ikinci sırası. Burada da aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Bu şekilde dört sıra örüyorum gördüğüm gibi örerek. Dördüncü sıraya kadar gördüğüm gibi örüp geliyorum. Daha sonra tekrar buradaki modelimi bir kere daha göstermek istiyorum. Daha anlaşılır olabilmesi açısından bu şekilde ikinci sırasında örüyorum. Dönüyorum. Üçüncü sıradayım. Üçüncü ve dördüncü sırayı da gördüğüm gibi örüp geliyorum. dört sıra gördüğüm gibi ördükten sonra beşinci sıraya geldiğimde diğer rengime geçiyorum. Diğer rengime geçtiğimde zaten örgüm burası. Arka yüzü, kenardaki ilmeğimi örüyorum ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan düzlerimi de ters, terslerimi de ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum bütün ilmeklerimi bu şekilde. Evet, örgümün ön yüzüne geldiğimde kenardaki ilmeğimi örüyorum, tersimi örüyorum. Tersimi ördükten sonra iki tane düzümün arasındaki tersimden sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde sayıp batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Düz olan ilmeğimle ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Aynı yere batıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve öndeki düz ilmeğimle birlikte ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Aradaki terslerimi örüyorum. Buraya geldiğimde ne yapıyordum? Sayıyorum. Zaten şu şekilde baktığımızda şurada bir delik, delik oluyor. Oraya batıyoruz. Bir ilmek çıkarıyorum. Öndeki düz ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Aynı yere batıyorum. Takıyorum şişime. Önündeki düz ilmekle beraber örüyorum ikisini. Buradaki terslerimi örüyorum.
Buraya geldiğimde batıyorum. Dördüncü ilmeğimi şişime takıp düz olarak örüyorum. Tersimi örüyorum. Aynı yere batıp şişime takıyorum. Önündeki düz ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Aynı şekilde battım. Şişime taktım ve önündeki düz ilmeğimle birlikte düz olarak ördüm. Tersimi ördüm. Aynı yere tekrar battım. Şişime taktım. Önündeki düz ilmeğimle birlikte ikisini birlikte düz olarak ördüm ve ters örüyorum kenar ilmeği. Bu şekilde ikinci modelimi de uygulamış oldum. Üçüncü modelimize geçtiğimizde örgümüzün arka yüzünde aynı renkle devam ediyoruz. dört sıra gördüğümüz gibi örüp daha sonra beşinci sırada diğer rengimize geçip bu şekilde yapıyoruz. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Şu şekilde göstereyim ilerlemiş şekli. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.